Hepinize merhabalar. Bugün bir problem çözeceğiz. İlk programı okumamız gerekiyor anlamamız için, değil mi? Şimdi kırtasiyeden 3 TL olan kalemlerden 8 tane tanesi 4 TL olan defterlerden 7 tane aldım. Kırtasiyeyi 70 TL verdiğime göre ne kadar para üstü almam gerekir? Şimdi 3 ile 8'i çarpacağız. Cevap 24. Şimdi 4 ile de 7'yi çarpalım. 28. Şimdi 24 ile 28'i toplayacağız. 4, 8'den 4, 8'den 4 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2 2 4, bir de elde 5. 52. Şimdi 70'ten 52'yi çıkartalım. 0'dan 2 çıkmaz. Buradan 10 kalırız. Burası 6 kalır. Buraya dur. 8 ondan 2 çıktı 8. 6'dan 5 çıktı 1. TL 18 TL alırım. Hepinize bay bay.